Galatasaray, Başakşehir'i kupada mağlup etti. Cimbom, Ziraat Türkiye Kupası A Grubu 1. Hafta mücadelesinde dün akşam Başakşehir'i konuk etti. Galatasaray, 22. dakikada Ahmed Kutucu'nun kaydettiği golle rakibini 1-0 yendi ve kupaya 3 puanla başladı. Oyuna BAŞLANGICIMIZI beğendim. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk maçın ardından yaptığı açıklamada, genel olarak güzel geçti. Oyuna başlangıcımızı gayet beğendim. 1-0'da bulduk. Pozisyonlar, arkasından verilmeyen golümüz vardı ama Halil Hoca'nın kararı doğruydu. Başakşehir direkt rakibimiz grupta, kupa hedefi olan takımlardan biri. Onları yenmek güzel oldu. Psikolojik anlamda kazanmak her zaman moral, dedi. Usta Kalemler maçı yorumladı. Fanatik yazarları, dün akşam oynanan Galatasaray Başakşehir maçını analiz etti. İşte Usta Kalemler'in 1-0 biten karşılaşmaya dair yorumları, EKSİLER için önemli artı, Tunç Kayacı iki takım da kupaya rotasyonlu bir kadroyla sahaya çıktı. Galatasaray her zamanki gibi ön alan baskısıyla ilk yarıda klasik futbolunu bu maçta da ortaya koydu. Belki istatistikler topla oynama oranını Başakşehir lehine gösterse de bu oran sadece 1 ve ikinci bölge için geçerliydi. Rotasyonda şans bulan isimler için de çok önemliydi bu karşılaşma. Çünkü devre arası transferde soru işaretli isimler için bir şanstı bu maç. İşte bu isimler içinde en çok adı geçen Ahmed Kutucu, Eyüpspor günlerini hatırlatan bir performans gösterdi ve şık da bir gole imza attı. Ahmed Kutucu'nun 3. Bölgeye yakın OYNAMASI lazım. Ahmet'in Schalke günlerini bilen birisi olarak bu oyuncudan yararlanmak isteniyorsa kaleye yakın ve 3 bölgede yararlanmak lazım. Ahmet güçlü ve şutör bir isim ve dikine oynamayı seviyor, böyle kullanılırsa performansı pozitife dönebilir. Genelde maça dönersek kupa maçı gibi değil bir lig maçı gibi tempolu istekli bir mücadele izledik. Galatasaray adına ilk yarıda Icardi etkisiz kaldı, ceza alanı içinde ama biraz da istediği topları alamadı. Ama kolektif anlamda pas yüzdesi yüksek bir Galatasaray vardı sahada. Başakşehir 3 golcü yıl oynamasına rağmen Shomurodov'un net bir gol pozisyonu hariç ofansif anlamda etkili olduğunu söyleyemeyiz. İkinci 45 dakikaya 3 değişiklik yaparak çıkan Galatasaray ilk yarıya oranla temposu düşerken, Başakşehir'in daha baskılı olduğunu söyleyebiliriz.
Bir test MAÇIYDI özellikle Başakşehir, Galatasaray'ın ön alan baskısını ayağa paslarla kırıp organize çıkışlarla gol aradığını gördük. Nuri Şahin 3 oyuncu hamlesini 64'te yaparken ofansif anlamda daha etkili olmayı planlamıştı. Son bölümde beraberliğe çok yaklaştı konuk ekip ancak Günay başarılı kurtarışlar yaparak takımı adına skoru tutmayı başardı. Bu maçta da gördük ki Galatasaray ilk yarıları iyi oynayan yarım devrelik takım görünümünü bu maçta da sergiledi. Ancak devre arası gidecek kalacak oyuncular için iyi bir test maçıydı bana göre. Bu testten dün akşamki performansıyla Ahmed Kutucu geçti diyebiliriz. Özetle gruptaki en zor rakiplerinden biri karşısında kazanmak eksiler içinde önemli bir artı diyebilirim.